Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin. Umduklarımıza nail eylesin inşallah. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batıl ile cihat edenlerden eylesin inşallah. Edebü'l Müfred okumalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son selamlaşma konusunda ders yapmıştık. Şimdi selamın fazileti hadis-i şeriflere devam edeceğiz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Bir adam bir mecliste oturmakta olan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uğrayıp Esselamu aleyküm dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 10 sevap kazandı buyurdu. Sonra başka bir adam gelip Esselamu aleyküm ve rahmetullahi dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 20 sevap kazandı buyurdu. Daha sonra başka bir adam gelip Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri 30 sevap kazandı buyurdu. Sonra bir adam meclisten kalktı fakat ayrılırken selam vermedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, arkadaşınız unutmuş olduğu selamı ne çabuk unuttu. Sizden birisi meclise geldiği zaman selam versin. Eğer oturmayı uygun görürse otursun. Meclisten de ayrılmak üzere kalktığı zaman yine selam versin. İlk selam son selamdan daha gerekli değildir buyurdu. Evet, bu hadis-i şerifi de ilk okuduğumda gerçekten şaşırmıştım. Hani evet biliyoruz toplumsal olarak işte bu hadis okuma eksikliğimizden kaynaklanıyor. Allah affetsin. Önce kendi eleştirimi yapıyorum. Mesela toplum olarak tamam ilk selam verelim. Selam önemli. Ama bir de aynı zamanda çıkarken selam verilmesi gerektiğini bu hadis-i şeriften öğrenmiştim. Ve ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? İlk selam son selamdan daha gerekli değildir, daha hayırlı değildir diye geçiyor diğer bazı kaynaklarda da. Yani ikisinin arasında bir fark yok. İkisi de eşit. Ha girerken selam vermeyi unuttun, ha çıkarken selam vermeyi unuttun. Hatta bir hadis-i şerifte belki şimdi okurken yine geçer. Sahabeler böyle yolda yürürken aralarından bir ağaç geçse de tekrar yan yana gelseler bile birbirlerine selam verirlermiş tekrardan. Hadis-i şerifin açıklamasını okuyalım inşallah. Bu hadiste selamın Esselamu Aleyküm şeklinde verilebileceği gibi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü şekillerinde de verilebileceğini ve Aleyküm kelimesinden sonra kelimelerden her birisi için 10 sevap yazılacağından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve şeklinde verilen sevabın Esselamu Aleyküm şeklinde verilen selamdan daha sevaplı, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü şeklinde selamın da Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi şeklindeki selamdan daha sevaplı olduğunu ifade etmektedir. Bir başka ifadeyle konumuzu teşkil eden bu hadis, Esselamu Aleyküm diyerek selam veren kimseye 10 sevap, Ve gittikçe onar onar arttığını gösteriyor. Evet, devam edelim. Ömer bin Ebu el-Hattab rivayet etmiştir. Ben bir yolculukta Ebu Bekir radıyallahu anh'ın bineğinin terkisinde idim. Derken Ebu Bekir radıyallahu anh'a bir topluluğa rastlayıp Esselamu aleyküm diyor ve onlar da Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyorlardı. Ebu Bekir radıyallahu anh'a Esselamu aleyküm ve rahmetullahi diyor. Onlar da Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü diyorlardı. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh'a bugün insanlar çok fazlasıyla bizi faziletçe geçtiler dedi. Evet, yine aynı minvalde bir hadis-i şeriftir. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Yahudiler sizi selam vermeniz ve amin deyişiniz kadar bir başka şeyden kıskanmazlar. Yani bunlardan bizde bir üstünlük olarak görüyorlar Allah alem. Evet, selam Yüce Allah'ın isimlerinden bir isimdir alt başlıklı. Enes bin Malik radıyallahu anh'a rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Selam Yüce Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Allah onu selamlaşmak için yeryüzüne koymuştur. O halde aranızda selamı yayınız. Açıklaması da var kısaca. Selam Allah'ın isimlerinden olup Yüce Allah'ın kemalatının tümünün ispatını ve noksan sıfatların tümünün ondan uzaklaştırılmasını içermektedir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem selamın Allah olduğunu belirterek selamete muhtaç olanın sadece kullar olduğunu, Yüce Allah'ın böyle bir şeye ihtiyacı olmadığını kastetmiştir. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a rivayet etmiştir. Sahabiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında namaz kılıyorlardı. Namaz kılanlardan biri Esselamu alellah, selam Allah üzerine olsun dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı bitirince Esselamu alellah diyen kişi kimdir? Doğrusu selam Allah'ın kendisidir. Fakat siz şöyle deyiniz. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibatü. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bütün tazimler, her çeşit ibadetler ve en pak övgüler Allah'a mahsustur. Sana selam olsun ey peygamber. Allah'ın rahmeti de bereketi de üzerine olsun. Selam bizlere ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik ederim. Muhammed'in de onun kulu ve peygamberi olduğuna şahitlik ederim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem.
Hadisin ravisi der ki, sizden birisi Kur'an'dan bir sure öğrenir gibi sahabiler bu duayı öğrenirlerdi. Sanki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediğini bir Kur'an gibi ezberlemişler, dua olarak okumuşlar. Zaten biz de Allah'ın izniyle her rekatta okuyoruz oturmada. Allah bizi okuyan, daim okuyanlardan eylesin. Evet, gördüğümüz gibi yani direkt hani selamı küçümseyenler mesela Allah affetsin bazı ortamlarda görüyoruz. Toplum içerisinde yaşıyoruz. Herkes bizimle aynı görüşte, aynı bakış açısına sahip değil. Hani selamun aleyküm diye girdiğimiz yerlerde böyle küçümseyici bakışlara, tavırlara bazen maruz kalabiliyoruz. Hatta işte arkadaşlarla konuşurken geçenlerde bu konudan bağımsız yine ya işte selamünaleyküm diyorum, işte gözünü devirip merhaba diye cevap veriyorlar falan diye böyle. Hani Allah bizlere yani bu gibi kimseleri hani biz de onların bize yaptığı gibi küçümseyişler, bakışlarla değil, cahil olarak kabul edeceğiz. Hani cahil diye düşüneceğiz. Bilmiyor, bilseydi yapmazdı. Çünkü şu anda biz okuduk, öğrendik, okuduğumuzda da iman ettik. Okuduk ve gördük ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Selam Allah'ın kendisidir diyor ya. Allah'ın ismidir diyor. Hani küçük görmekten. Ve böyle bir şey de var. Hani bulunduğumuz yere ay şimdi beni ayıplarlar, hor görürler deyip selam vermekten de çekinmeyeceğiz ya. Allah'ın adı, göğsümüzü gere gere selamımızı vereceğiz. Almadılar mı selamımızı? Biz aleyküm selam diye kendimizi alırız. Havada bırakmayız. Yine işimize devam ederiz. Hani bundan da çekinmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Okuduk, iman ettik çünkü gördük ki selam Allah'ın kendisiymiş. Allah'ın bir ismiymiş. Her ortama Allah'ın ismiyle girelim. Her ortamdan Allah'ın ismiyle çıkalım. Her daim onun huzurunda olduğumuzu, her daim her adımımızı, her nefesimizi onunla birlikte aldığımızı Rabbim bizlere unutturmasın inşallah. Rabbim unutturmaz da <laughs> bu da ayrı bir mesele. Rabbim unutturmaz da gafil düşmeyelim inşallah. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızla da amel etmeyi bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri hakkı hak bilip hak ile mücadele eden, hak için mücadele edenlerden, batılı batıl bilip batıl ile cihad edenlerden eylesin. Ya Rabbi bizleri ona layık bir kul, Habibine layık bir ümmet, üstadımıza layık da bir derviş eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.